Masmavi üç Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle sizlerle olmaktan çok mutluyum. Sevgili arkadaşlarım, ilk defa burada izliyorsunuz. Baklavalık yufkadan bir pasta yapacağız ki anlatamam. Hemen başlıyorum, iyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler. Bir tane tepsinin içerisine e, yağlı kağıdı sererek kenara alıyorum. Sermeseniz de olur ama sererseniz transfer etmenizi pratik, pratik bir hale getiriyor. Bir paket baklavalık yufka kullanacağız. Ben hemen baktım, beş yüz gramdı ve içerisinde de yirmi beş adet baklavalık yufka vardı. Yani yirmi dört de olur, yirmi üç de olur, hiç sorun değil. Yani beş yüz gramlık bir paket kullanıyorum. Bir tanesini tezgaha serelim. Yufkalarımızı yağlamak için yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağımız var. Siz tereyağı size hani her şey çok pahalı şimdi. yüz gram tereyağı, biraz sıvı yağ ekleyip e, dengeleyebilirsiniz ama ben yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı kullandım. Tezgaha ilk katı serdik. Arasına bir fırça yardımıyla tereyağı sürelim. İkinci yufkamızı serelim. Yine bir fırça yardımıyla şöyle güzelce tereyağımızı sürdükten sonra ucundan başlayarak pile yaparak gelelim. Yapımı çok pratik, sunumu güzel, lezzeti şahane. Geçenlerde bir izleyicim Selva Hanım sizlerden, sizden yeni tarifler bekliyoruz demişti. Ben e, bu tarifi iki defa denedim ve üçüncü defada tam istediğim gibi olunca sizlerle paylaşıyorum. Şöyle kendi ekseni etrafında onu bir gül formu vererek tepsimizin ortasına yerleştiriyoruz. Yine ikinci yufkayı da aynı işlemle yapıyorum. Sizlere biraz hızlı çekim geçtim ki e, izlerken çok böyle sıkıcı bir video olmasın. Bütün yufkalarımızı iki kat olacak şekilde yağlayalım. Bu arada hemen belirteyim, baklavalık yufka kullanmak istemeyen arkadaşlarım tabii ki baklavalık hamuru açıp kendi de yapabilir ama e, son derece pratik bu şekilde e, harika bir pasta yapıyorsunuz. E, bir de bu yufkaları e, çok fazla içinde bu var kötü, şu var kötü demeyin. Üzerinde helal e, baskısı varsa ve e, Türkiye'den veya Almanya'daki marketlerden alıyorsanız hiç tereddüt etmeyin. Yani yufkadaki helale gelene kadar bir kafede yediğiniz pastanın içindeki jelatini sorgulayabilirsiniz mesela. Bu da benim arada bir sohbet olarak geçti. Baklavalık yufkamızı hızlı hızlı hepsini aynı işlemle çift çift yaparak tepsinin içerisine diziyorum. Siz bu aşamada arasına ceviz, fındık da serpebilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Sonradan sosunu, çünkü siz biliyorum bunu fındık, fıstık bir şeyler serpmek istersiniz. Kremayı döktüğümüzde rengini değiştirecektir. Lütfen tarifi e, orijinal bir şekilde uygulayın. Bakın sevgili arkadaşlarım, bütün yufkaları böyle ittirerek kenarlarından bir gül olacak şekilde, pastanın ismini de Rosa pastası e, koydum. Çünkü e, Latince'de rosa gül demek. E, yani inşallah beğenirsiniz.
Şöyle biraz düzeltin lütfen. Yani tepsiniz görünmesin. Sos dökeceğimiz için sos tabana inmesin. Baktınız ki aralıktan tepsi görünüyor. Hemen böyle benim gibi açarak, e, tamamen her tarafın kapalı olmasına biraz özen gösterin. Olabildiğince, olmasa da sorun yok ama olabildiğince tepsi görünmesin. Pastamızı şu anda bitirdik. Tüm yufkalarımızı dizdik. Kenardaki tereyağımızdan yüzeyine sürelim. Bu arada tereyağınızı sürerken ben yine bir püf noktası belirteyim. Altında beyaz bir tabaka vardır. O tabakayı ne baklavanıza ne bu tarife sürmeyin. Onu sürerseniz bakın. O tabakayı kenara alın. E, o zaman simsiyah olur, yanar o, o tereyağın ayranı. Şu anda pastamız fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar yüz doksan derece fırında kırk dakika kızartalım. Sosumuz için gerekli malzemeler. iki su bardağı süt. Bu arada ben fırına verirken çekmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın, kızarırken, e, size o detayı verdim. Onu da hemen belirteyim. iki su bardağı süt, bir tane yumurta, iki paket vanilya şekeri, yarım su bardağı şeker. Bir deneyin, size şekeri az gelirse artırabilirsiniz. Ve şöyle size göstereyim. Bir yemek kaşığı nişastamızı ekleyelim. Mısır nişastası kullandım. Buğday da olur. Ve hepsini pürüzsüz olacak şekilde güzelce karıştırıyoruz. Bu da sosumuz. Sosumuzu hazırladık. Şu anda pastamız da fırında kızardı. otuz beş kırk dakika, yani altının da iyi kızarmış olmasına dikkat edin. Çıkarmadan önce bir kontrol edin. Fırından çıkarıyorum. Güzelliğine bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Ee, böyle bir güzellik olamaz. Pastamızı fırından çıkardık. Hiç beklemeden hemen hazırladığımız sosu böyle boş yer, mümkün olduğunca her tarafa dökün. Yani hiç boş yer kalmasın. Gezdire gezdire bu, e, şahane sosumuzu baklavalık yufkalarımızın üzerine döküyoruz. Bu tarz yeni tarifler yaptığımda çok mutlu oluyorum. İsimlerini de ben takıyorum. Sonra bir gün bakıyorum, e, çok büyük bir yabancı kanalda tarifim yapılmış. Kendi kendime içten içe mutlu oluyorum. Onlar yazmıyor ama ben biliyorum ya. Allah biliyor ya. Onu da belirteyim. Her tarafına gelecek şekilde sosu döktük. Fırına tekrar veriyoruz. Bir on beş yirmi dakika sosumuzun tamamen koyulaşıp kıvamını alması için. Ve çıkarmadan önce şöyle bir kontrol edin. Tam ortadaki sosa elinizi bir değin. Tam böyle stabil, e, yani, e, kıvamını almışsa pastanız pişmiş demektir. Fırından çıkarıyorum. İkinci defa verdiğimde yüz altmış derecede yirmi dakika pişirdim.
Şahane bir görünüm, mis gibi bir koku, anlatamayacağım kadar güzel bir lezzet. Ee, denediğinizde lütfen bana yorum olarak bildirin. Özellikle böyle yeni tarifleri çok istiyorum denemenizi. Düşünsenize şöyle bir misafiriniz geliyor, masaya bunu getirdiniz. Ne kadar böyle havalı, tam hava atmalık bir tarif. Sizin altın günlere, e, özel misafirlerinize yapmalık. Bakın, yağlı kağıt serdiğim için böyle bir tutuşla çok kolay bir şekilde transfer ettim. Ve üzerine bol pudra şekeri serperek bitiriyorum. Ve roza pastamız sunum için hazır. Ee, size şöyle bir güzelliği detaylıca gösteriyorum ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, o kremanın aralarda nasıl böyle kendini, e, kıvamını almış. Böyle baklavalık yufkayı bir düşünün. Üzeri çıtır, içinde böyle, e, vanilyalı bir krema, bir pastacı kreması malzemesi kullandım zaten. Bakın yumuşacık o kremasıyla, baklavalık yufkayla, tereyağıyla eşsiz bir lezzet. Hatta yaptığım gün kız kardeşlerim, gelinimiz gelmişti, denediler. E, onlardan da gerçekten, e, çok tam not aldım. E, umarım sizler de çok beğenirsiniz. Şöyle dokusunu detaylı gösterdim. Şimdiden yapacak tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.